Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu bin dokuz yüz yetmiş iki Uruguay uçak kazası. And Dağları mucizesi. on beş Ekim Pazar günü bin dokuz yüz yetmiş ikide Uruguay'dan Şili'ye ragby maçı için seyahat eden bir takımın kiralık uçağı And Dağları'nın üstünde türbülansa yakalanarak önce birkaç yüz metre irtifa kaybetti. İlk başta yolcuların hiçbiri paniğe kapılmadı. Hatta çok azı endişeliydi. Uçakta bulunan kırk beş kişinin çoğu onlu yaşlarının sonunda, yirmili yaşlarının başındaydı. Uçak ikinci bir hava cebine çarpıp biraz daha irtifa kaybedince artık bulut örtüsünün altına inilmişti. Ve o an tüm yolcuların aniden önlerinde gördüğü tek şey bir dağdı. Sonrasında her şey karanlığa büründü. Kazadan sonra yaşananlar. bin dokuz yüz yetmiş ikideki bu ünlü uçak kazasında Uruguay Hava Kuvvetleri'ne ait beş yüz yetmiş bir sefer sayılı Fairchild F iki yüz yirmi yedi uçağı And Dağları'ndaki yüksek bir buzul vadisine çarptı. Uçağın dağ yamacına çarpmasıyla kesilen sağ kanat kuyruğu tamamen koparmıştı. Uçakta bulunanların yedisi uçağın dağa çarpmasıyla yarılan gövdenin içine düştü. Uruguay'daki bu uçak kazasında çakılmanın sonrasını sağ kurtulanlardan Nando Parrado anlatır. Çarpışmadan neredeyse kırk sekiz saat sonra uyanmıştır. Pilot ve Parrado'nun annesi de dahil dört kişi çarpışma anında ölmüştür. Parrado bilincini geri kazandıktan sonra arkadaşı Abal ve yardımcı pilot dahil beş kişi daha ölür. Artık yirmi dokuz kişi hayattadır. Ancak dış dünyayla hiçbir iletişimleri olmadan And Dağları'nın keskin soğuğunda tek başlarına kar üstünde zar zor görünen beyaz uçaklarının gövdesinde beklemektedirler. Kaza yaşandıktan yetmiş iki gün sonra mucizevi biçimde kurtarıldıklarında hayatta kalanların sayısı on altı olacaktır. Ancak ragby takımının imkansız biçimde sağ bulunmasının kısmi nedeninin ölen arkadaşlarını yemiş olmaları öğrenilince aynı şok etkisi yaratacaktır. Bu üzücü kaza And Dağları mucizesi olarak biliniyor. Açlık yamyamlık getirir. bin dokuz yüz yetmiş iki And Dağları uçak kazasından sağ kurtulanlar bulunuyor. Günlerce yiyeceksiz kaldıktan sonra yamyamlığa başvurarak yaşadılar. And Dağları'ndaki uçak kazasının hemen ardından bilinci ve gücü yerinde olanlar kendilerinden ağır yaralılara yardım ettiler.
Gece gündüz topladıkları kırık gövdeye sığınmak için uçak koltuklarını yığdılar. Karı ısıtmak için ve sürekli içme suyu akışı sağlamak içinse koltuk arkalarında alüminyumu kullandılar. Ama erzakları feci biçimde yetersizdi. yirmi dokuz kişi için ancak birkaç çikolata ve bisküvi vardı. Parrado bir sabah kendisine çikolata kaplı yer fıstığı buldu. Çok küçük ısırıklar alarak tam üç günde bitirdi. Ancak ekip süratle güçten düşüyordu. Sonunda yaklaşık bir hafta boyunca deri ayakkabıları ve kemerleri yemeye başladılar. Ancak bunlardan protein almak imkansızdı. And Dağları gibi yüksek bir irtifadayken vücut enerji üretmek için kendisini daha hızlı tüketir. Sağ kalanlar duydukları güçlü açlık karşısında hiçbir seçenekleri kalmadığının farkındaydı. Henüz genç olduklarından yaşama sıkıca bağlıydılar. Hayatta olanlardan bazıları cam parçaları kullanarak cesetlerden birinin kalçasından ince dilimler kesip sessizce yedi. Yine de bazıları kurtarılacaklarını umarak ellerinden geldiğince direndiler. Ardından küçük bir grup transistörlü bir radyoya rastlandı. Duydukları şeyse resmi arama çabalarının sona erdiğinin haberini veren Şili bülteniydi. Grup haberi derhal diğerlerine duyurdu. Hayatta kalanlar umutsuz bir yürüyüşe çıkıyor. İnsan bedeni yeterli su ile ortalama yirmi bir gün kadar yiyecek olmadan hayatta kalabilir. Ve bin dokuz yüz yetmiş iki Uruguay uçak kazasının on sekizinci gününde felaket gelmiştir. Bir çığ uçağın gövdesini neredeyse tamamen kara gömer ve sekiz kişi daha ölür. Hayatta kalanlar artık bir uygarlık ve kurtarma arayışı içinde dağları aşmaları gerektiğine tümüyle inanmıştır. İmkansız bir görevdir. Hiçbiri dağcı değildir. Hepsi korkunç derecede zayıftır. Üstlerinde sokak kıyafetleri vardır ve ekipmanları da yoktur. Ancak başka çare bulunmaz. Hayatta kalanlar ellerindekilerle bir kızak yaparak ve bazı malzemeleri birbirine dikip uyku tulumuna dönüştürerek uzunca bir hazırlık yaptılar ve yürüyüşü üstlenecek kişileri seçtiler. Önce üç kişi seçildi. Ancak kaynak yetersiz olduğundan ikiye indirildi. Bu iki kişi Şili yönüne doğru yola çıktılar. Donduran ve felç eden yüksek irtifa hastalığıyla mücadele ederek bir şekilde en yakın tepeye, yani dört bin beş yüz metreye kadar çıktılar ve çevreyi incelediler.
Burada daha fazla dağ ile karşılaştılar ancak içlerinden geçen bir vadi gördüler. Umutsuzca ve kararsız bir biçimde dağın diğer tarafından aşağı indiler ve buzul boyunca yürüdükçe tökezlemeye başladılar. Kendilerini zorlasalar da her geçen gün zayıfladılar. Ta ki on sekiz Aralık'ta bir akarsuyun sesini duyana dek. Suyu takip eden ikili bir ırmağın ağzına geldiklerini anladı. Ertesi gün insanlık belirtileriyle karşılaştılar. Paslı çorba tenekesi, at nalı, inek gübresi, inek sürüleri. Nihayet yirmi Aralık akşamı ırmağın diğer tarafında at sırtında bir adam gördüler. Sonunda kurtarıldıkları gün. İkili ertesi gün üç kişi daha gördü ve seslenmeye çalıştı. Dikkatlerini çekmişti ancak ırmağın gürültüsünden sesleri duyulmuyordu. Nando Parrado kim olduklarını anlatmak için düşen bir uçağı taklit etti. Adamların kendisini deli olduğunu düşünüp uzaklaşacağını beklerken içlerinden biri bir not yazıp taşa bağladı ve ırmağın diğer tarafına fırlattı. Bana ne istediğini söyle. Elleri titreyerek yazmaya başlayan Parrado, dağlarda düşmüş bir uçaktan geliyorum diye yazdı ve kendisinin ve arkadaşı Canesa'nın zayıf ve aç olduklarını, on dört arkadaşının uçakta kaldığını ve acilen yardıma ihtiyaçları olduğunu açıkladı. Kağıda neredeyse yürüyemediklerini ve kendilerini almaları gerektiğini yazan Parrado, taşı geri fırlatabileceğinden emin olmak için biraz bekleyip gücünü topladı. Irmağın kenarından seken taş yuvarlanarak kıyıya çıktı. Karşıdaki adam okudu ve anlıyorum dercesine ellerini kaldırdı. Ancak o sabahın ilerleyen saatlerinde bu kez ırmağın bu tarafında, at sırtında başka bir adamla karşılaştılar ve nihayet çok geçmeden kendilerini bir kulübede sıcak yemek yerken buldular. Kısa süre sonra Şili atlı polisi ve bir grup gazeteci geldi. Kurtarma çalışmaları başladı ve şiddetli türbülans altında dağa tırmanmaya çalışan helikopterlerin yolculuğu zorlu geçti. Hatta zirveyi geçer geçmez baş gösteren şiddetli rüzgar onları geri püskürtünce dağın etrafından dolanmak ve güneyden yaklaşmak zorunda kaldılar. Sağ kalanları bulma umudu azalırken aniden buzun üzerinde siyah noktalar belirdi. İki helikopter alana iniş yaptı. Rotorlar çalışır halde bırakılıp hayatta kalanlardan altısı kurtarıldı. Aynı gece kalanları da kurtarmak için geri dönüldü. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.